Herkese merhaba. Bugün Max Payne bir Windows on ve on birlerde açılmıyor. Bunu nasıl çözeriz onu göstereceğim. Ben programın linkini videonun altına bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Evet, şimdi Max Payne'i deneyelim. Gördüğünüz gibi açılmıyor. Ne yaparsanız yapın bu açılmaz. Gördüğünüz gibi açılmıyor. Açılmıyor, evet. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız onu göstereceğim. İlk önce buradan devre dışı bırakayım çünkü sisteme girdi. Vermiş olduğum linkteki programı indirdikten sonra Max Payne Startup Fix böyle bir dosya var. Evet, bunu açtınız. Şimdi Max Payne'in üstüne tıklıyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. Evet, direkt açıyor zaten nereye kurduysa. Şimdi burada Max Payne var. Max Payne içinde E iki Driver'dan başlayalım. Evet. Max Payne'in klasörüne geldik. E iki Driver var. Bunu önceki dosyayı siliyoruz. Evet, bunu sildik. Buradaki dosyayı buraya atıyoruz. Geri. Şimdi burada E iki M F C dil var. Bunu burada siliyoruz. Buradaki dosyayı buraya aktarıyoruz. Şimdi oyunu giriş yapalım. Deneyelim tekrar. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Oldu direkt. Buradan ayarlıyoruz. Ayarlar yapabilirsiniz buradan. İstediğinizi seçin. Play diyelim. Evet, açıldı. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde oldu. Hızlı hızlı bir şekilde başlatalım. Oyun açıldı. Sorunsuz bir şekilde. Windows on on birlerde bunu yapabilirsiniz.
Stand by ten ten, investigate a reported disturbance at Aesir Plaza.
Eğer açılmıyorsa sizde.
ten four dispatcher, verify address.
That's Aesir Plaza, repeat, Aesir Plaza.
Sorunsuz bir şekilde. Evet, bugünkü video bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşürüz.